Evet arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber spaghetti bolognese yapacağız. Napolitan sosunu beraber yapacağız. Bolognese'i beraber yapacağız. Daha sonra da efsane bir spagetti ortaya çıkaracağız. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beni desteklemek için videomu beğenmeyi unutmayın. Bu aralar sık sık video paylaşmaya özen göstereceğim. Yani her gün ya da haftada 4 kez video paylaşmaya çalışacağım. Sizden de desteklerinizi bekliyorum. Hadi gelin beraber başlayalım. İlk önce arabiyata sosumuzu yapacağız. Evde nasıl pratik yapıyorsam size onu göstereceğim. Havucumuz var şöyle 4 adet, fakat böyle büyük 2 adet diyebiliriz. 3 adet sarımsağımız var. 1 adet kuru soğan kullanacağım. Daha sonrasını videonun akışında göstereceğim. Normalde kereviz de koyuyorum fakat kereviz mevsimi olmadığı için bu tarifte kereviz kullanmayacağım. Onun yerine farklı bir salça kullanacağım. Şimdi havuçlarımızı şöyle dilimlememiz yeterli. Ayrıntıya girmeye gerek yok. Ben bunların kabuklarını videodan önce doğradım. Kabuklarını doğrayın. Şu şekilde dilimleyin. Bunlar yeterli olacak. Soğan da aynı şekilde. Soğanın da kabuğunu doğradım. Yeterli. Bunların hepsini bir tencereye atalım gelin. Evet, küçük bir sos yapacağım için şöyle küçük bir tencere kullanacağım. Zeytinyağımı atıyorum. Yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar. Biraz yağımızı kızdırdıktan sonra altını kısıyorum. Şu şekilde soğanımı ekliyorum. Daha sonra havuçlarımı ekliyorum. Şöyle sarımsağı da atarsam beraber kavrulur. Evet, şöyle bir ters yüz yapıyorum. Havuç size çok gelebilir fakat havuç çok değil. Tencere küçük olduğu için çok gözüküyor. Evet arkadaşlar, bu kadar sotelediğimiz yeter. Şimdi gelin buzdolabına gidelim. Normalde salça eklemiyordum fakat buna salça eklemek istedim. Şöyle tatlı biber salçası ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar. Biraz kavuruyorum beraber. Yaklaşık 340 gram doğranmış domatesimi ekliyorum. Şöyle yarım kadar da sıcak su ekliyorum.
Karıştırıyorum ve kaynamaya, daha sonra da pişmeye bırakıyorum. Baharatları birazdan ekleyeceğim. Biraz kaynatalım. Kapağını kapatalım. Altını biraz açalım. Bir 10 dakika sonra geri geleceğiz. Evet arkadaşlar, sosumuz pişerken bolognese sosumuzu hazırlayalım. Bir adet soğanım var. Böyle küçük yeterli. Bir adet havucum var. Bunu rendeleyeceğim. Bunu ince ince doğrayacağım. 250 gram da kıyma kullanacağım. Daha sonrasını videoda göreceğiz. Soğanı yemeklik doğrayalım. Şimdi havucumu rendeliyorum. Kabuğunu soymuştum. Ocağımı açıyorum. Tavamı alıyorum. Tavam biraz ısındıktan sonra zeytinyağımı ekliyorum. Şu kadar bir zeytinyağı yeterli diyecektim de bir yemek kaşığı zeytinyağı yeterli. Doğradığım soğanları ekliyorum. Soğanlarımızı hafif kavurduktan sonra havucumuzu ekliyoruz. Havuçla beraber biraz daha kavuruyoruz. Biraz daha lezzet vermesi için bir tatlı kaşığı kadar da tereyağı ekliyorum. Kıymamı şöyle ufak ufak ekliyorum. Biraz yoğurdum kıymamı. Oda sıcaklığında da beklettim, kendini iyice salıverdi. Böyle kıymamı ekledikten sonra da biraz karıştıracağım ve pişmeye bırakacağım. Birazdan kendini salıverecek zaten.
Evet arkadaşlar, buna baharat eklemeyeceğim. Biraz tuz ekleyeceğim sadece. Altını kapatıyorum. Tuzumu ekliyorum. Çünkü sosumuzda da yeterince baharat olacak. Bunda da boğulsun istemiyorum. Kıymalarımı böyle biraz büyük büyük yapmak istedim. Böyle daha çok ağza gelsin ve doyursun diye. İsterseniz siz daha çok ufalayabilirsiniz. Bolognese sosumuz hazır. Bir de şöyle bir not söyleyeceğim size. Bunu bu şekil alarak soğuduktan sonra dondurabilirsiniz. İhtiyacınız olduğunda çıkarıp makarna vesaire yemeklere kullanabilirsiniz. Başka hiçbir işlem yapmıyorum ben buna. Bunu şimdi buradan alıyorum. Soslarımız pişerken şöyle ortalığı da toplayıverelim. Ortalık dağınıkken çok fazla çalışamıyorum. İlla böyle biraz toplu olmak zorunda. Suyu da çok fazla kullanmayın. Ülkemizde, dünyamızda su kalmadı yani. Bunu da şöyle açsam yeterli. Burayı çekme.
Şimdi temiz temiz devam edebiliriz. Evet, makarnamızı da haşlayalım. Her şey hazırlanırken makarna ortada yok. Yani makarnamız nerede? Kettle'da suyumuzu kaynattım makarna için. Burada da böyle biraz kaynadıktan sonra biraz tuz ekleyeceğim. Daha sonra makarnaları yaklaşık 8 dakika pişireceğim. Evet, şöyle tuzumuzu atalım. Yeterli. Biraz da zeytinyağı atacağım. Hop. Güle güle. Yavaş yavaş gidiyorsun buralardan. Arkadaşlar makarnamızı böyle bir tur karıştırdıktan sonra pişmeye bırakıyoruz. Bunun da sebebi birbirlerine yapışması. Spagetti çok çok birbirine yapışıyor. O yüzden şöyle bir tur karıştırmanız yeterli. Sosumuz kaynarken şöyle kaynayan makarnamızdan böyle suyundan alıyoruz. Bir kepçe kadar ekliyoruz. Bu buna yeterlidir. Kapatıyoruz. Tekrar pişmeye bırakıyoruz. Makarnamız pişti. Sıcak alamıyorum şu an. Çelik olduğu için sapı çok ısınmış. Şuradan şöyle alıyorum. Süzmeye götürüyorum. Evet, sosumuz kaynadı. Şimdi ona Pesto sos ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı kadar. Şu kadar yeterli. Bol fesleğen tadı hissetmek istiyorum. Şöyle baharatlarımı ekleyeceğim. Sebze çeşnim var. Kırmızı toz biber, isot, sos acı olacak. Karabiber, tuz. 4 adet de küp şeker ekliyorum. 1, 2, 3 ve 4. Küp şeker neden ekledim? Yani bunun bir şeyi var, o yüzden ekledim. Eğer biliyorsanız yorumlarda yazın, konuşalım. Bunu ben videoda söylemeyeceğim. Bilenler yorumlarda yazsın bakalım küp şeker atmamın sebebi neymiş ya da toz şeker. Şöyle sosu bir karıştırıyorum. Biraz daha piştikten sonra blenderdan geçireceğim. Kapağını kapatıyorum, pişmeye bırakıyorum. Sosumuzun altını kapatıyorum. Kapağımı açıyorum. Blender'ımı alıyorum. Blender'ımı içine sokuyorum ve basıyorum. Dibine kadar ittirmeyin, zararlı. Enfeso. Evet, sosumuz da hazır. Şunu şöyle çıkarıyorum ve alıyorum buradan. Kırdım ortalığı.
Evet, sosumuzu hazırladık. Sosumuz pişiyor. Bolognezimizi, kıymamızı hazırladık. O beklemede. Makarnamızı haşladık. Süzdükten sonra zeytinyağı ekledim. Bir tur karıştırdım. Soğuk su eklemeyin. Zeytinyağı ekleyin. Karıştırın. Soğumaya bırakın. Zaten sosumuz pişene kadar makarnamız da soğumuş olacak. Birazdan da sosumuzu pişireceğiz. Bunları böyle birleştireceğiz. Daha sonra da en sevdiğim kısım yeme kısmı. Arkadaşlar sosu 3 gün kullanabilirsiniz. 3 güne yayabilirsiniz yani. Buzdolabında soğuduktan sonra saklayabilirsiniz. Ama 3 gün içinde tüketirseniz daha iyi olur. Şimdi wok tavama şöyle sosumdan ekliyorum. Sosum tam istediğim gibi oldu. Şöyle oh, bol soslu. Yeterli bu kadar. Alıyorum sosumu kenara.
Sos halay çekiyor.
Sos halay çekiyormuş arkadaşlar. Şöyle bol bol büyük büyük yaptığımız bolognezimizi de ekliyoruz. Daha doğrusu kıymamızı diyelim hadi. Tavada hiç kalmasın. Bunu da karıştırıyorum. Evet, şimdi sıra makarnada. Çok ağır. Arkadaşlar şöyle nazikçe 2-3 tur karıştırdık mı? Zaten bütün malzemelerimiz sıcak olduğu için daha fazla pişirmemize de gerek yok. Bu arkadaş için işlem tamam. En güzel kısım geliyor, yemek. Yapmadan önce masamı hazırlıyorum. Yani görüyorsunuz yani masa hazırlamak bile var yani, daha ne yapalım. İsterseniz temizlik de yaparız yani. Şöyle servislerimi açtım. Şöyle çatallarımı koyuyorum. Hop.
Arkadaşlar isteğe göre üzerine kaşar peyniri, parmesan peyniri ekleyebilirsiniz. Biz hiçbir şey eklemeyeceğiz. Bu lezzeti sade bir şekilde birazdan afiyetle yiyeceğiz. Efsane makarnamızı yemeye geldik. Hemen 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 yiyin, hemen hemen gömülün hemen. Şöyle oh. Harika. Çok iyi olmuş. Efsane. Hafif, öyle ağır da değil. Yani şu an yazın yiyebileceğim en iyi makarnalardan biri diyebilirim. Domates ağırlıklı zaten. Kıyma da lezzet veriyor. 10 üzerinden 9.7 puan veriyorum kendime. Mutlaka denemelisiniz bu tarifi. Detayları da açıklamaya yazıyorum. Sormak istediğiniz soru da olursa yorumlara yazabilirsiniz. Bana destek olmak için, daha fazla bu tarz videoların gelmesi için, daha iyi bir şekilde ilerleyebilmek için videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı, aklınıza ne geliyorsa yapmayı unutmayın. Şimdiden herkese afiyet olsun. Görüşürüz.